Evet arkadaşlar, birinci Beyazıt döneminde Osmanlı Devleti ile Bizans arasında yapılan anlaşma bin dört yüz İstanbul Anlaşması olarak geçiyor. Önemi Osmanlı Devleti ile Bizans arasında yapılan, yapılan ilk ve tek anlaşmadır. İstanbul Anlaşması Osmanlı ile Bizans arasında yapılan ilk ve tek anlaşmadır. Arkadaşlar beş tane maddesi var bu anlaşmanın. Birinci maddesi şu. İstanbul'da bir Türk mahallesi kurulacak. İstanbul'da Türk mahallesi kurulacak. Arkadaşlar şu maddeden biz neyi çıkartıyoruz? Osmanlı'nın Bizans'a üstünlük sağladığını gösteriyor. İkinci maddemiz arkadaşlar, bu mahallede bir cami yaptırılacak. Cami yaptırılacak. Üç. İstanbul'da yaşayan Türklerin davalarına Türklerin davalarına Osmanlı kadısı bakacak. Arkadaşlar bu maddeyi verirse, İstanbul'da yaşayan Türklerin davalarına Osmanlı kadısı bakacak maddesini verirse, bu Osmanlı'nın Bizans'ın iç işlerine müdahale ettiğinin göstergesidir arkadaşlar. Tekrar ediyorum. İstanbul'daki Türklerin davalarına Osmanlı kadısı bakacak maddesi Osmanlı'nın Bizans'ın iç işlerine müdahale ettiğinin göstergesidir. Diğer maddemiz arkadaşlar, Bizans Osmanlı'ya vergi ödeyecek. Bizans Osmanlı'ya vergi ödeyecek. Bu maddede arkadaşlar yine Osmanlı Devleti'nin Bizans'a üstünlük sağladığının göstergesidir. Son olarak arkadaşlar Osmanlı tüccarları Osmanlı tüccarları İstanbul'da İstanbul'da serbestçe ticaret yapabilecekler. Osmanlı tüccarları İstanbul'da serbestçe ticaret yapabilecekler arkadaşlar. Evet, şimdi geldik Ankara Savaşı'na. Arkadaşlar Ankara Savaşı Osmanlı Devleti ile Osmanlı ile Timur arasında yapılan bir savaştır arkadaşlar. Ankara Savaşı. Daha önce zaten derslerimizde Timur Devleti'ni anlatırken ya da Timur Hanlığı'nı anlatırken de bu savaştan bahsetmiştik. Savaşın birinci nedeni arkadaşlar, iki hükümdarında hem Yıldırım Beyazıt'ın yani Osmanlı'nın hem de Timur'un arkadaşlar cihan hakimiyeti düşüncesi.
Cihan hakimiyeti düşüncesi. Peki neydi cihan hakimiyeti düşüncesi? Güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar olan bütün topraklara sahip olma düşüncesi. Bu İslam öncesi Türk devletlerinden gelen bir düşüncedir arkadaşlar. Bir diğeri Osmanlı'nın cihat hakimiyeti düşüncesi. Ya da şöyle diyelim, Osmanlı'nın gaza ve cihat düşüncesi. Bir diğer neden arkadaşlar ve en önemli nedenlerden biri, Timur'dan kaçıp Osmanlı'ya sığınan Karakoyunlu hükümdarı ve Bağdat emiri Celal Ahmet'in Osmanlı'ya sığınmasından sonra Timur'un bunun iade edilmesini istemesi ve iki, iki hükümdar arasındaki mektuplaşmalar. Bu mektuplaşmaları sınıfta söylemiştik arkadaşlar. Burada söylememiz çok da uygun olmayabilir. Bir diğeri arkadaşlar Timur'un Sivas'ı yağmalaması. Yağmalaması arkadaşlar. Timur'un Sivas'ı yağmalaması. Bu nedenlerden dolayı bin dört yüz iki yılında Ankara'nın Çubuk Ovası'nda Osmanlı Devleti ile Timur arasında arkadaşlar Ankara Savaşı gerçekleşmiştir. Şimdi arkadaşlar Osmanlı Devleti bu savaşı neden kaybetti diye bir soruyla karşılaşırsak iki tane cevabımız var arkadaşlar. Osmanlı Savaşı neden kaybetti diye bir soru gelirse iki cevap. Birincisi arkadaşlar Timur'un ordusunda Timur'un ordusunda fillerin olması. Yani şöyle de diyebiliriz. Timur'un ordusunun Osmanlı ordusuna üstünlük kurması. Bir diğeri arkadaşlar, bir diğeri beyliklerin beyliklerin Osmanlı'ya ihaneti. Beyliklerin Osmanlı'ya ihaneti. Özellikle Karamanoğulları gibi kendisini Selçuklu'nun varisi olarak gören devletler Osmanlı'ya karşı bu dönemde ihanette bulunmuşlardır. Hatta Kara Tatarlar denilen bir Türk boyunun da saf değiştirerek arkadaşlar Timur'un safına geçtiğini söyleyebiliriz. Bunlar da Osmanlı'nın savaşı kaybetme nedenleri. Peki sonucunda ne oldu? Bir arkadaşlar, ilk kez bir Osmanlı padişahı esir düştü. Esir düşen, esir düşen ilk Osmanlı padişahı kimdir arkadaşlar? Birinci Beyazıt ya da diğer adıyla Yıldırım Beyazıt. Birinci Beyazıt esir düşen ilk Osmanlı padişahı. Bir diğeri arkadaşlar, Birinci Beyazıt'ın yanında oğlu Düzmece Mustafa da esir düşmüştür.
Düzmece Mustafa esir düştü. Arkadaşlar bir diğer sonucu Osmanlı'da yaklaşık olarak on bir yıl sürecek olan Fetret Devri başladı. Fetret Devri başladı. Peki Fetret Devri ne arkadaşlar? Duraklama dönemidir. Yöneticinin olmadığı dönemdir. Yine arkadaşlar Fetret Devri'nde Anadolu, Anadolu Türk siyasi birliği siyasi birliği bozuldu. Yani şöyle diyelim, bin üç yüz doksan altı yılında birinci Beyazıt'ın hakimiyet altına almış olduğu beyliklerin hepsi Ankara Savaşı'ndan sonra tekrar kendi bağımsızlıklarını kazanarak Osmanlı Devleti'nden ayrılmışlardır. Böylece Anadolu Türk siyasi birliği bozulmuştur. Yani Osmanlı Devleti dağılma tehlikesi geçirmiştir. Arkadaşlar birinci Beyazıt dönemi ile ilgili son olarak karşımıza şöyle bir soru gelebilir. Derse ki Ankara Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki gücünü kaybetmemesinin nedeni, yani Anadolu'da beyliklerin hepsi bağımsızlığını ilan etmesine rağmen Balkanlarda Osmanlı neden toprak kaybetmedi derse iki tane önemli nedenimiz var arkadaşlar. Birincisi uygulanan iskan politikasındaki başarı. Yani yerleştirme politikasının amacına ulaşmış olması. Bir diğeri arkadaşlar, ikincisi ise yine Balkanlarda uygulanan istimalet politikası. İstimaletin diğer adı da arkadaşlar hoşgörü politikasıydı. Geldik arkadaşlar Fetret devrine. Yıldırım Beyazıt bin dört yüz iki Ankara Savaşı'nda Timur'a esir düşüyor. Orayı da bir not olarak söyleyelim. Bir yıl boyunca Timur Yıldırım'ı kendi yanında e, bir kafeste gezdiriyor ve götürdüğü yerlerde halkın gözünün önünde Yıldırım Beyazıt'a işkenceler yapılıyor. E, bunun sonucunda Yıldırım Beyazıt arkadaşlar yüzüğündeki zehri içerek kendisini zehirlemiştir. Osmanlı padişahların hepsinde e, yüzüklerinde genelde zehir taşımışlardır arkadaşlar. Geldik Fetret devrine. Fetret devrine arkadaşlar bazı kaynaklarda Fasılayı Saltanat olarak da geçer. bin dört yüz iki ile bin dört yüz on üç yılları arasındaki dönemdir. Süleyman Çelebi, Musa Çelebi, Mehmet Çelebi ve İsa Çelebi'nin devleti yönettiği dönemdir. Net bir yöneticinin olmadığı dört kardeşin beraber devleti yönettiği dönemdir. Fetret devrinin olduğu dönemlerde genelde merkezi otorite zayıftır arkadaşlar. Fetret devrindeki en önemli olay arkadaşlar bin dört yüz on bir yılında bin dört yüz on bir yılında Musa Çelebi'nin İstanbul'u kuşatmasıdır.
Fakat Yıldırım Beyazıt'ta olduğu gibi arkadaşlar Musa Çelebi'nin İstanbul kuşatması da başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Peki bize derse ki Fetret devrini bitiren Osmanlı şehzadesi kimdir derse arkadaşlar birinci Mehmet ya da diğer adıyla Çelebi Mehmet Osmanlı'da Fetret devrini bitiren kişidir arkadaşlar. Şimdi geldik birinci Mehmet dönemine. bin dört yüz on üç ile bin dört yüz yirmi bir yılları arasındaki dönemdir arkadaşlar. birinci Mehmet'e neden Osmanlı'nın ikinci kurucusu denilmiştir diye bir soruyla karşılaşırsak arkadaşlar cevabımız az önce de söyledik, Fetret devrini bitiren şehzade olmasıdır. Çünkü Fetret döneminde az önce de söyledik merkezi otorite zayıftır. Devlet dağılma tehlikesi geçiriyor ve birinci Mehmet arkadaşlar Fetret devrini bitirip Fetret devrini bitirip tekrar Anadolu Türk siyasi birliğini sağladığı için kendisine arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu denilmiştir. Fetret dönem şeyde pardon birinci Mehmet döneminde arkadaşlar üç tane önemli olay var bizim için. Birincisi Çalıbey Savaşı. bin dört yüz on altı yılında arkadaşlar Osmanlı Devleti ile Venedik arasında gerçekleşen bir savaştır Çalıbey Savaşı. Önemi nedir arkadaşlar? Osmanlı Devleti'nin Osmanlı Devleti'nin ilk deniz savaşıdır Çalıbey Savaşı. Savaşı Venedik kazanıyor. Zaten Osmanlı'nın bu dönemde Venedik'le denizde baş edecek bir gücü de yok zaten. Bundan dolayı savaşı arkadaşlar Venedik kazanmıştır. Bu dönemdeki bir diğer önemli olay arkadaşlar Şeyh Bedrettin isyanı. bin dört yüz on sekiz ile bin dört yüz yirmi yılları arasında Osmanlı'yı uğraştıran bir isyandır. Önemini önce söyleyeyim bu isyanın. Arkadaşlar bu isyan Osmanlı'daki Osmanlı'daki ilk dini içerikli dini içerikli isyandır. Anadolu'daki ilk dini içerikli isyan arkadaşlar Baba İshak isyanıydı. Anadolu Selçuklu Devleti'nde bahsetmiştik. Osmanlı'daki ilk dini içerikli isyan ise Şeyh Bedrettin isyanıdır. Şeyh Bedrettin'in iki tane de adamı var arkadaşlar. Torlak Kemal ile Torlak Kemal ile Börlüce Mustafa. Bunlar arkadaşlar Anadolu'nun çeşitli yerlerinde Şeyh Bedrettin'in müritleri olarak e, isyan çıkartmışlardır. Ve en son bin dört yüz yirmi yılında Şeyh Bedrettin, Torlak Kemal ve Börlüce Mustafa arkadaşlar yakalanarak üçü de idam ettirilmiştir. Böylece bu isyan bastırılmıştır birinci Mehmet tarafından.
Düzmece Mustafa isyanı arkadaşlar. Düzmece Mustafa az önce Fetret döneminde söylemiştik. Ee, Ankara Savaşı'ndan sonra e, babası Yıldırım Beyazıt'la beraber Timur'a esir düşen Osmanlı şehzadelerindendir Düzmece Mustafa. Daha sonra Timur bin dört yüz beş yılında ölünce arkadaşlar Düzmece Mustafa serbest bırakılıyor. Gidip önce Anadolu'da isyan ediyor. Ee, birinci Mehmet'e karşı. Daha sonra Bizans'a sığınacak. Şunu söyleyelim arkadaşlar. Düzmece Mustafa isyanı yönetime karşı yönetime karşı yani birinci Mehmet'e karşı çıkan bir isyandır. Nedeni ise arkadaşlar, hatırlıyorsanız birinci Murat döneminde dedik ki devlet padişahın ve oğullarınındır anlayışı vardı Osmanlı Devleti'nde. Bundan dolayı Yıldırım Beyazıt'ın bütün çocuklarının tahta geçme hakkı var. Düzmece Mustafa da bu hakkını kullanarak devlete karşı isyan etmiştir. Fakat isyanda başarılı olamıyor. İsyan bastırılıyor. Ve gidip arkadaşlar Bizans'a sığınıyor. Burada bizim için önemli olan nokta şu. Ee, birinci Mehmet yani Çelebi Mehmet Bizans'a vergi ödüyor. Vergiyi niye ödüyor? Kardeşi Bizans'ta esir kalsın diye Bizans'a vergi ödemiştir. İlk kez yapılan bir şeydir bu Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar. Birinci Mehmet'i serbest bırakmamaları için bırakmaması için Bizans'a vergi ödemiştir Çelebi Mehmet arkadaşlar. Ve Çelebi Mehmet bin dört yüz yirmi bir yılında arkadaşlar vefat ediyor. O vefat ettikten sonra da yerine oğlu ikinci Murat geçiyor arkadaşlar. Kuruluş dönemindeki son padişahımızdır. Birinci, pardon ikinci Murat. İkinci Murat Osmanlı'da iki defa tahta çıkıyor. Onu birazdan söyleyeceğim. Arkadaşlar tahta çıktığında iki isyanla uğraşıyor. Birincisi amcası Düzmece Mustafa ya da Mustafa Çelebi isyanıdır. Ee, bir önceki konuda zaten Çelebi Mehmet döneminde bunun isyanından bahsetmiştik. Çelebi Mehmet vefat edip yerine oğlu ikinci Murat geçince Mustafa Çelebi bin dört yüz yirmi bir yılında tekrar isyan edecek. En son arkadaşlar ikinci Murat Mustafa Çelebi'yi yakalayarak idam ederek bu isyanı bastıracak. Amcasının isyanını bastırdıktan sonra bu sefer kardeşi Şehzade Mustafa ikinci Murat'a karşı isyan ediyor. Yine aynı nedenden dolayı devlet padişahın ve oğullarınındır anlayışından dolayı yine isyan ediyor. Bu isyan da bin dört yüz yirmi bir yılında gerçekleştirmiş, gerçekleşmiştir. Yine bu isyanı da arkadaşlar ikinci Murat idamla bastırmıştır. Bu isyanları bastırdıktan sonra arkadaşlar İstanbul'u kuşatıyor ikinci Murat. Kuruluş döneminde İstanbul toplam üç defa ya da üç Osmanlı padişahı tarafından kuşatılmıştır. birinci Beyazıt, Musa Çelebi ve en son arkadaşlar ikinci Murat İstanbul'u kuşatıyor. Fakat bu kuşatmada da yine başarısız oluyor Osmanlı Devleti. Bu dönemde arkadaşlar ikinci Murat döneminde bize derse ki Osmanlı Devleti'nin vasiyet yoluyla aldığı beylik hangisidir diye bir soru gelirse Germiyan Oğulları Beyliği. Germiyanoğulları Beyliği'nden birinci Murat döneminde arkadaşlar çeyiz yoluyla toprak alınmıştı. ikinci Murat döneminde ise ikinci Murat döneminde Germiyanoğulları'nın başındaki Yakup Bey'in erkek çocuğu olmadığı için kendisinden sonra beyliğin bütün topraklarının Osmanlı'ya bağışlanmasını istemiştir ve vasiyet yoluyla Germiyanoğulları'nın bütün toprakları alınmıştır. Tekrar ediyorum, vasiyet yoluyla toprak aldığımız ya da toprakların tamamını aldığı e, beylik arkadaşlar Germiyanoğulları Beyliği'dir. bin iki yüz kırk iki bin iki yüz kırk üç yıllarında arkadaşlar ikinci Murat Macarlar üzerine seferler düzenliyor. Fakat bu seferler sırasında Karaman oğulları Osmanlı'ya karşı isyan ediyor. Ve bunlar isyan edince Osmanlı Balkanlardaki ilk anlaşmasını imzalıyor. Edirne-Segedin Anlaşması. Balkanlardaki ilk anlaşmadır Edirne-Segedin Anlaşması. Bu anlaşmaya göre Sırbistan bağımsız olacak fakat vergilerini Osmanlı'ya vermeye devam edecek. Bu da yine Osmanlı'nın üstünlüğünün sürdüğünün göstergesi. Bunun dışında arkadaşlar Macaristan ile Osmanlı arasında Macaristan ile Osmanlı arasında on yıl boyunca savaş yapılmayacak. Tuna Nehri iki devlet arasında sınır kabul edilmiştir arkadaşlar Edirne-Segedin Anlaşması'yla. Bu anlaşmayı imzalayınca arkadaşlar ikinci Murat kendisini başarısız sayıyor. Ve kendisini başarısız saydıktan sonra arkadaşlar tahtı bırakıyor. Tahtı kime bırakıyor arkadaşlar? Tahtı daha bu dönemde on iki yaşında olan e, oğlu ikinci Mehmet'e, yani Fatih Sultan Mehmet'e bırakmıştır. Arkadaşlar Osmanlı'da Osmanlı'da kendi isteği ile kendi isteği ile tahtı bırakan tahtı bırakan ilk ilk padişahtır İkinci Murat. Yine Osmanlı Devleti'nde iki defa tahta çıkan kişidir İkinci Murat. Onu birazdan söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi tahtı on iki yaşındaki oğluna bırakınca arkadaşlar bu Haçlıların cesaretlendiriyor ve Haçlılar bin dört yüz kırk dört yılında Varna Savaşı'nın hazırlıklarına başlıyorlar. Şu sözü çokça duymuşsunuzdur. Ee, Haçlıların Osmanlı'ya saldıracağını haberini alınca ikinci Mehmet babası ikinci Murad'a haber, haber gönderiyor. İşte e, devletin padişahı bensem emrediyorum gelip tahta geçeceksin. Devletin padişahı sensen gelip tahta geçip bu savaşı durdurman gerektiğini söylüyor. ikinci Murat, pardon ikinci Mehmet babası ikinci Murat'a ve bunun üzerine arkadaşlar ikinci Murat bin dört yüz kırk dört yılında ikinci defa tahta geçecek. Varna Savaşı'nın nedeni Osmanlı'da çocuk yaştaki padişahın olması. Çocuk yaştaki padişahın olması. Yine bu savaş Osmanlı ile Haçlılar arasında yapılan bir savaş. Savaşı da arkadaşlar yine Osmanlı Devleti kazandı. Osmanlı bu savaşı kazanarak arkadaşlar tekrardan Balkanlardaki gücüne ulaşmış olacak. Ve bu savaştan dört yıl sonra bin dört yüz kırk sekiz yılında yine Osmanlı Devleti ile Osmanlı ile Haçlılar arasındaki bir savaş gerçekleşecek. İkinci Kosova Savaşı. Savaşın nedeni Haçlıların Osmanlı'yı Balkanlardan, Balkanlardan atmak istemesi. Balkanlardan atmak istemesi. Savaşı yine arkadaşlar Osmanlı kazandı. Savaşı Osmanlı kazandı. Ve arkadaşlar bu savaşta bu savaşın sonucunda bu savaşın sonucunda Osmanlıların Balkanlardaki egemenliği kesinleşmiş oldu. Ve Balkan devletleri ikinci Viyana bozgununa kadar artık bu savaştan sonra savunmaya geçecekler arkadaşlar. Yine arkadaşlar savaşın diğer bir önemli sonucu, bu savaştan sonra arkadaşlar Türkler artık taarruza geçmeye başladı. Haçlılar ise savunmaya geçecekler arkadaşlar. Bize derse ki ikinci Kosova Savaşı sonuçları bakımından hangi savaşa benzer diye bir soruyla karşılaşırsak arkadaşlar cevabımız bin yüz yetmiş altı Miryokefalon Savaşı olacak. Miryokefalon Savaşı ile beraber Anadolu'daki Türklerin hakimiyeti kesinleşmişti. İkinci Kosova Savaşı ile ise arkadaşlar Balkanlardaki hakimiyeti kesinleşiyor. Yine Miryokefalon'la Bizans savunmaya, Türkler taarruza, İkinci Kosova ile ise e, Haçlılar savunmaya, Türkler taarruza geçmiştir. Son olarak arkadaşlar ikinci Murat döneminde yapılan bazı yenilikler var. Bunlardan da bahsedip Osmanlı kuruluş dönemini bitireceğiz. İkinci Murat döneminde ilk Osmanlı Şeyhülislam ataması yapılmıştır arkadaşlar. Osmanlı'nın ilk Şeyhülislam'ı ise Molla Fenari'dir. Osmanlı'nın ilk Şeyhülislam'ı Molla Fenari'dir. Arkadaşlar yine bu dönemde Osmanlı'nın işareti olan, yani kayı boyunun işareti olan iyi işareti ilk kez ilk kez Osmanlı parası üzerine bastırılmıştır. Bastırıldı. Ve arkadaşlar bu dönemde ilk kez Yeniçeriler isyan etti. İsyanın adı Buçuktepe isyanıdır. İsyanın nedeni ise bin dört yüz kırk dört yılında tahta ikinci Mehmet geçtiğinde belli bir süre arkadaşlar ulufe, yani Yeniçerilerin maaşının ödenmesi konusunda sıkıntılar yaşanmıştır. Bundan dolayı isyan etmiştir Yeniçeriler. Son olarak arkadaşlar birkaç hatırlatmada bulunup bitireceğim. Şimdi bize derse ki bazen kaynaklarda karşınıza çıkar. Kuruluş döneminde Osmanlı Devleti ile Bizans arasında yapılan savaşlar ve Osmanlı Devleti ile Haçlılar arasında yapılan savaşları sorarsa. Ya da şöyle soruyor, hangisi Bizans'la yapılmıştır, hangisi Haçlılarla yapılmıştır diye soruyor. Bizans'ta yapılan savaşları arkadaşlar kümes diye aklımızda tutabiliriz. Ses, sesli harfleri unutuyoruz. Kümes diye aklımızda tutabiliriz. Koyunhisar Savaşı Bizans'ta yapılmıştır. Maltepe ya da diğer adıyla Palekanon Savaşı. Bir de arkadaşlar Sazlıdere Savaşı. Bu üç savaş Osmanlı kuruluş döneminde Bizans'la yapılan savaşlardır. Haçlılarla yapılan savaşları ise sınav iki diye aklımızda tutabiliriz arkadaşlar. Sınav iki hangisi? Sırp Sındığı Savaşı. Osmanlı Bizans arasındaki ilk savaştı zaten. Birinci Kosova Savaşı, Niğbolu Savaşı. Arkadaşlar A'da Ankara Savaşı var. Fakat Ankara Savaşı Haçlılarla değil Timur'la yapılan bir savaştı. Varna Savaşı, İkinci Kosova Savaşı. Bir de arkadaşlar bin üç yüz yetmiş bir yılında yapılan Çirmen Savaşı Haçlılarla yapılan savaşlardır. Böylece arkadaşlar Osmanlı kuruluş dönemini bitirmiş olduk. Bunlarla ilgili testlerimizi çözüyoruz ve ondan sonra inşallah Osmanlı yükselme dönemiyle, yani İstanbul'un fethiyle devam ederiz.